Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 40. Bölüm fragman 2 arkadaşlar geldi. İşte bu görüntüleri sizlere aktarıyorum. Kılıçlar seçilmiş arkadaşlar. Emojilerde de belliydi zaten gerginliği olacağı arkadaşlar. İşte Marmaris'ten yeni görüntüler, yeni fragman sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, arda arda güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Fragman görüntülerini nasıl bulduysanız arkadaşlar yorumlarda yazın. İşte fragman beklediğiniz gibi mi arkadaşlar? Sizce Seyran okul ve üniversite hayatı nasıl olacak diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlayalım arkadaşlar. Beklenmedik sahneler neler gelişti arkadaşlar. Tabii ki de onları da yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla ekip tarafından yorumlarınızı sorulamaya çalışacağız arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Arda arda güzel görüntülerimiz olacak. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Ferit ve Seyran arasında yine gerginlik yaşanacak arkadaşlar. Birbirinden harika güzel görüntüleri sizler için paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.